Değiştirdik şimdi.
Evet, şimdi daha iyi olmuş. <laughs> Erva. Erva da mutlu oldu ha. Hoşuna gitti sonra.
Erva'nın bir sürü oyuncak var oynaması için burada.
Evet.
Bir oyuncak sepeti Getirdik.
kızım. Ablalar ne yapmış kızım?
Oyuncak sepetini de bak.
Ne yapmışlar ablalar?
Oyuncak da götürdük oynaması için Erva. Ben biraz su içmeye gidiyorum. Ama nereden gidiyorum? Buradan.
Hadi meyvelerinizi getirin burada yiyin hadi. Küçük evinizde.
Tamam.
Ay parmağım tutuyor.
Ben işte. Yeşil benim, tamam mı?
Ne?
Yeşil benim.
Su.
Evet. Erva'nın başının altına bir tane kızım dur yastık getirsene, biraz yükselse iyi olur. Şöyle kafasını kaldırsaydık. Kızım ay nasıl sevdim. Ona bir tane şey getir anneciğim. Nasıl bir şey olsa bilir Erva'ya. Erva'nın küçük yastığı var ya beşiğin içinde, onu getir hadi.
Tamam.
Hadi onu getir anneciğim.
Sen çıkışı kapattın, ben de buradan geçiyorum.
Fark etmez, her taraf çıkış zaten. <laughs> Erva. Erva. Anne de 2 gündür iyi oynadı sizinle, değil mi? Nazgül ne zaman gideceksin?
Anneannem çağırınca.
Hayır, anne geldi mi? Almaya seni. Gelmedi mi daha? İyi tatil yaptı. Küçüğü getirdin değil mi? O kadar, o da çok küçük anneciğim. Hadi neyse koy bakalım hadi. Biraz yükselsin kafası. Koy Nazgül Erva'ya. Erva'ya. Kübra Erva'yı yerleştir, biraz daha koy yastığı. Hoppa. Biraz sizi görsün daha rahat.
Elmanın o portakal. Değil mi?
Bize de gribi geçirdin Kübra. Bak bak o da istiyor, görüyor musun? Hayır sakın sakın kendi ağzına verme, zaten hastasın.
Hı.
Ben de kalkalım.
Çadır olunca böyle oluyor canım, kalkılmıyor. Erva. Ablalar ne yapıyor kızım?
Şu kenara
Tamam verme verme, istemiyor herhalde, tamam.
Uy. <laughs> Ben yiyeyim bari bunu da.
Sen kabuğunu da mı yedin?
Yok.
Bizim sınıfta bir tane arkadaş var. Portakalın kabuğunu da yedi.
<laughs> Hiç görmemiş mi o da? Portakal görmemiş mi?
Ben de yiyorum.
Abartma bence, portakalın kabuğunu yemiyorsun sen.
Yiyorum bak.
Yenir ama öyle yeme şimdi. Midene dokunur.
Daha tutuyor.
Erva da bakıyor nasıl yiyor diye.
Bak istiyor, görüyor musun? Bir de yesen istediğin gibi. Hı. Erva, portakal yiyecek mi kızım sen? Yiyecek mi? Allah seni. Bir de verince yesen. Ağzına ver bakayım. Yine tut bakayım.
Şunu mu?
Tut. Nasıl veriyorsun çocuğa? Kızım. Mama veriyor mu abla sana? Ah, ablalar gidince ararsın şimdi okula gidince.
Ah, ah.
Sonra başlar mızır mızır ağlamaya.
<laughs> Bugün çok yağ.
Bak bak. Bak ya da. <laughs> Bir daha ver bırakalım.
Neden bu kadar çok istiyorsun?
Siz yerken bir şey <laughs> zannediyor. Normalde pek yemez aslında. Ver bakayım.
At benziyor.
Tutalım, dur dur dur. Dur anneciğim.
Sen tutsana anne.
Ben daha bir tane bile yiyemedim.
<laughs> Bir tane bile.
Benim tutmam önemli değil ki. Sizin tutmanızı istiyor. Bak görüyor musun? Kafasını çeviriyor. O siz yerken merak ediyor.
Hangisi senin Ervan'ınkisi bu mu?
Hı hı. Ne oynayacaksınız şimdi burada?
Evcilik düşünüyoruz.
Ben şey
Ya da kamp düşünüyoruz evden
Kampçıcık düşünüyoruz.
Ha, tamam kamp yapın. Biraz daha oynayayım Bakalım.
Yemiyor.
Nazgül ne zamana geleceksin? 15 tatilde mi? Tamam. Bak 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 istiyor. Görüyor musun? Ay aç ya ablası kız. Yemesini bilemiyor o kadar. Bu sonra yere olur etrafına dikkat et.
Anne yedisi olmaz mı?
Dur.
Aa, ben yağ yiyeyim.
Dur bir dakika.
Portakalı
bitirdin, yeter yeter, ben de yiyeyim.
Yiyin, yiyin. Elmalardan da yiyin. Portakal var daha yiyin. Al kızım.
Of, suyu bir lezzetli.
<laughs> Suyu çok mu lezzetli? Grip olacağız hepimiz de ondan. Ay, hasta olacağız. Evet, Erva bu akşam hiç uyumadı, hiç uyutmadı da bizi. O da hasta olacak.
O iki senin olsun. Şu Ervan'ı.
Bu da bitti. Elvan'ın mı şu?
Hı hı, bu Ervan'ın. O değil ama. O Ervan'ın o yiyecek abi.
<coughs>
Ağzını açtı. Yalıyor.
Açıyor da nasıl yiyeceğini bilemiyor işte.
Yalıyor.
Bir de çiğneme fonksiyonlarını öğrensek.
Yalıyor.
Ben su içmeye.
<laughs> Kabuğumu yalayacağım minik.
Ben biraz üstüme.
Önce korktuydu ne oluyor diye bak şimdi alıştı.
Öğlen kahvaltımız üstüme.
Tamam şöyle koy. Arkadaşınla beraber yiyin.
Ben biraz elmacık yiyeceğim. Elmacık, elmacık.
Ve minik bir misafirimiz de geldi.
Evet. Anne bile geldi buraya 4 kişilik.
1, 2, 3, 4. Tam 4 kişilik çadır.
1, 2,
Ödevler bitti mi dün akşam?
Aha.
Okuma var bugün. Banyo gününüz. Oo, işiniz çok. Daha doğrusu benim işim çok. Erva hadi ben gidiyorum. Erva. Bak nasıl yiyor diye bakıyor sana. Ama sen ağzını verme.
Hı hı. Unuttum.
Yemeği yemez ağzına sür.
Minik elin acaba biraz çeksen olmaz mı? Devireceksin de bir şeyler. Şu bisküviyi ben şuraya koyuyorum. Yiyecek.
Çocuk kazdırma kız. Ha, ne yapıyor kızım seni? Kazdırıyor mu seni abla? Vermiyor mu mama sana?
Yani o düşürüyor. Şunu oku.
Hadi oyununuza başlayın hadi. Hadi bakalım.
Başladık zaten. Erkek dışarıda.
Önce bir şey meyve mi yiyelim dediniz? Beslenme saati. Hadi bakalım.
Evet.
Onu da oraya koy.
Ben su içmeye
Bir de peçete getir ellerinizi silin.
Atlıyorum. <laughs> Çıkamadım. Anne.
<laughs> Çocukluğuma gittim Erva. Gerçi bizim çocukluğumuz çok güzeldi.
Sen
Şimdi çocukların çocukluğu sadece telefon.
Sen git de peçete ver bize.
Ellerinizi yıkayın bakalım. Haydi.
Islak mendil.
Nereden vereceğim ıslak mendil bende yok.
Gel ellerimizi yıkayalım.
Ellerinizi yıkayın gelin hadi bakalım.
Islak mendil de alalım bu arada. Bak bak. <laughs>
Gitti mi kızım ablalar? Ablalar gitti mi? Gitti mi kızım ablalar? Nereye gitmiş ablaları benim kızımı? Ay içini çekerdi. Allah'ım sana kurban olurum ben ya.
Dur bir dakika. Gelecekler. İş, ay acıdım. Ay, seni yerim ben seni yerim yerim yerim. Yerim seni ben yerim.
Ben mendil de götürdüm yedekte.
Seni yerim seni. Güneşine kurban oldum.
İyi olur değil mi? Hayır.
Nerede ablalar kızım?
Hayır.
Hani ablalar?
Şuraya koyacağım. Hayır.
Ablalar nerede kızım?
Burada mı?
Neredelermiş ablaları? Oynayacaklar mıymış senden? Oynayacaklar mıymış?
Birisi geliyor.
Ay sen çok mu seviyorsun oynamayı onlarla? Kübra peçete al yanına kızım.
Islak mendilim var anne.
Erva'ya da çok yanaşma. Erva, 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 Erva seni yerim seni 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 zor tutuyorum şimdi, zor tutuyorum kendimi.
Arkadaşlar daha sonra okula gidecek araya gir.
Ay sen mutlu olunca ben ne kadar mutluyum ya.
Bakayım ben. Para dolu, ben çok güzel bir şey getirdim.
Burada bebeklerle oynayayım bence ya. Marketçilik burada olmaz ki. Burada bebeklerinizi falan uyutun. Mesela Erva bebek olsun.
Bu zaten para kasası.
<laughs> O da çok hoşuna gidiyor. Erva bebek olsun değil mi?
Evet. Erva bebek, sen anne ben de abla.
Evet.
Tamam. Aa, düşeceğim şimdi.
Evet.
Ecek mi oynuyoruz biz? Ne oynuyoruz?
Erva bebek olsun.
Evet.
Değil mi kızım?
Evet ben bebek olayım. O anne olsun, o da abla olsun. <laughs> Kuku. Oo. Senin bir işin çıkmış, ben de Erva ile kalmışım, tamam mı?
Bebek. Hayır.
Benim
Ben şey oynamak istiyorum.
Ben şey oynamak istiyorum. Ne deniyor adına? Tapçılık. Ben odun kesmeye gidiyorum. Bay bay.
Evet.
Odun yastık olsun, tamam mı?
Bu da telefon olsun bari.
Odun yastık olsun.
Dağ başında telefon var mıymış? <laughs> Kampta.
Anne ben odun kestim. Odun da yastık. <laughs> Odun kestim ben. Yapmamız için odun kestim. <laughs>
Kızım çocuğun dokunmadır, kolunu açacaksın. Öyle büyük şeyler koymayın ya. Şu küçük şeyler var ya, bunu oyuncaklar odun yapabilirsin işte.
Oyuncaktan odun.
Hayal gücünüzü şey yapın. Ortaya koyun.
Alın odunlarınız.
Ha bak hepsini parçalamışsın yani. Ne güzel. Tabii bunu nasıl yakıyorlar kampta biliyor musunuz?
Evet.
Nasıl?
Şöyle çırpıyorlar.
Nasıl?
Yakıyorlar. Şöyle taşları yapıyorlar ya da onları yapıyorlar.
Şimdi ben kahvaltı hazırlayacağım.
Odunu şöyle birbirine sürterek de yapıyorlar.
Hadi. Nereden biliyorsun sen bunları?
<laughs> İzledim çünkü videosunu.
Dur canım. Evet, video izlediğiniz için.
Ya da taşa sürterekten yapabiliyorsun.
Bir de şu eski oyunlarımıza bir koysak ortaya, değil mi?
Anne oyunu.
Mesela bizim zamanımızda oynadığımız oyunlar daha güzeldi bence.
O zaman söyle biz de oyun oynayalım.
No, çok bir sürü, hangi birini söyleyeyim?
Anne bir tane söyle yapalım. Al bakalım bu senin pizza.
Toplu oynananlar var, taşlı oynananlar var. Beraber oynadıklarımız var.
Ne? Al bakalım bu da
Kızım bir dur. O ne öyle? Kübracığım bir kalkar mısın çocuğum? Ne saçmalıyorsun?
Bayıldım.
Niye bayılıyorsun ki?
Ya, öyle bir oyun mu olur?
Niye?
Bazıları oyun bulamayanlar böyle yapıyor galiba. Al bakayım bu da senin. Ay gerçek ağzını açıyor. Gerçek pizza zannettim.
Çocuğun uykusu geldi. Kapalı alanda.
Bitti bu.
Hadi ben gider. Size güzel güzel oynayın çocuğun.
Anne burada çekelim.
Tamam yeter çok.